Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TRT Çocuk karakterleri, yani TRT Çocuk filmleri, İbi, Nasrettin Hoca gibi şeyleri, filmleri minişlerle beraber canlandıracağım. Bunu muhtemelen nasıl olacağını herkes anlamıştır. Arkadaşlar bu arada benim çok minişim olmadığı için çok miniş videoları şimdilik getirmeyeceğim. Yarın ya da diğer gün benim sipariş ettiğim yeni minişler gelecek. Biliyorsunuz ki diğer açılım videomdaki minişleri iade etmiştim. Oradan yılan <laughs> balığı diyorum. Yılan ve balon balığı çıktığı için iade etmiştim. Onları açacağım. Açılımını yaptıktan sonra böyle daha çok minişim olacak ve videolarım daha çok eğlenceli olacak. Böyle farklı farklı karakterler olunca. O yüzden böyle birkaç şey seçtim. Böyle Nasrettin Hoca, İbi vesaire. Arkadaşlar bu arada ben çok TRT Çocuk izlemiyorum. O yüzden böyle yanlış yapabilirim şeyleri. Umarım beğenirsiniz şimdiden. Eğer yanlış yaptığım bir şey olursa yorumları açık olan bir videomun altına ya da bu videomun altındaki yorumlar kısmı açıksa oraya yazmayı unutmayın lütfen. Ya da istediğin mesela Minika Go olsun, Minika Çocuk olsun. Mesela Garfield olsun. Bu şekilde istediğiniz istekler yani yorumlara yazabilirsiniz. Direkt yapabilirim. Her neyse çok uzattım. Konuşmam yani benim 1-2 dakika falan oldu. O zaman hemen videoya geçelim. İyi seyirler dileriz. Minişlerle beraber diyoruz. O yüzden iyi seyirler dileriz dedim. Hadi geçelim. 2 dakika oldu. İbi ile Tosi. Yakalayacak bizi. Tamam İbi, bir dakika. Havalanmak ister misin? Olur. İyi, o zaman pat pat yemişleri. İbim. Geldim.
Uf, yine nerede bunlar? Sakin ol Pumba. Bulacağız onları. Pedalvan nerede? Bilmiyorum. Nasıl bilmezsin? Hoppa ya. Bir şekilde bilmiyorum.
İbi, Tosem, Tosi, Hoppa ve Pumba. Görüşürüz. Aslan. Bisiklet turnuvası. Adını yanlış söylemiş olabilirim, özür dilerim arkadaşlar.
Wow, ne güzel bir bisiklet. Yarışlar için hazır bekliyor. Sen de yarışlara katılmayı bekliyor musun? Bilmem. Bisikletimi yenilemeye çalışırım. İyi şanslar dilerim o zaman. Kolay gelsin. Görüşürüz. Görüşürüz. Brrr. Çıks. Oo aslan torunum. Ne yapıyorsun? İyiyim dedeciğim. 2 dakikalık alet edevat çantanı alabilir miyim? Hayrola, ne oldu aslancığım? Bisiklet turnuvaları için bisikletimi yenileyeceğim de. Tamam. Şimdi de işim bitmişti. Şanslı günümdesin. Al bakalım. Teşekkür ederim dedeciğim. Şunu şuradan sıktım mı? Şunu da tam üstüne koyayım. Of, yok böyle de olmaz. Şuradan böyle yapayım. Yine olmadı. Merhaba Aslan. Ne yapıyorsun burada?
Evet Aslan, ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsun burada? Merhaba Zeynep ve Mehmet. Bisiklet turnuvaları için bisikletimi, yani yarışlar için bisikletimi yeniliyordum da bir türlü olmuyor. İstersen birlikte yapabiliriz. Yok arkadaşlar, kendim yapabilirim. Tamam, sen nasıl istersen ama bence bizimle beraber daha kolay olur. Aynen. İş yok, gerek yok dedim ya. Tamam, sen nasıl istersen. Aynen.
Olmuyor.
Şu alet edevat çantasını götüreyim de. Çık. Alabilirsin dedeciğim. Ne oldu? Arkadaşlarınla paylaşmadın değil mi? Yapmadınız onlarla beraber. Evet dedeciğim, maalesef. Ama istemiyorum. Kendim yapabilirdim. Al al, biraz daha kullan. Yapacaksın bu işi. Tamam. Arkadaşlar, yardımınıza ihtiyacım var. Ha, ne oldu Aslan? Ne oldu Aslan? Ya özür dilerim. Birazcık önyargılı davrandım. Hadi gelin beraberce yapalım. Benim bisikletim nasıl olmuş? Güzel olmuş. Peki benimki nasıl olmuş Aslan? Güzel olmuş Mehmet. Hadi beraber el ele verip yapalım şu işi. Tamam. Oy, ay. Daha hızlı giderim diye tekli yapmıştım da tekerleğini. <laughs> Mehmet. Hadi.
Hadi bakalım. Şimdi de deneyelim. Yuhu, mükemmel. Birimiz yorulunca diğerimiz sürüyor. Diğerimiz yorulunca diğerimiz. Turnuva günü. Hazır. Başla. Hadi, hadi. Çabuk yetişelim. Ve yarışın galibi Aslan ve arkadaşları. Of, kazanamadık. Her neyse alkışlayalım. Aynen. Tebrik ederim Aslan ve arkadaşları. Bisiklet sizin oldu. Yuhuu! Gelip alabilirsiniz. Canım bisikleti kaçırdık. Aynen. Tebrik ederim. Teşekkürler. Wow, yeni bisikletin hayırlı olsun Aslan. Aynen. Arkadaşlar benim bisikletim değil ki, beraber yaptığımız için bizim bisikletimiz. Bu burada duracak. Kim isterse o sürecek. Bir deneyelim. Çok hızlı gidiyor. Zeynep sen de dene. Mükemmel Mehmet. Çok güzel. Aslan'ın annesi ve babası. Aslan'ın arkadaşı Mehmet ve Zeynep ve filmin adı olan Küçük Aslan. Adını bilmediğim bir çocuk. Aslan'ın dedesi. Görüşürüz. Son olarak Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu. Bu sefer birinci bölümünü yapacağım. Zehra, Kerim nerede biliyor musun? Hayır, bilmiyorum Ayşe. Sakın girilmez. <gasps> Eyvah! Sakın girilmez yazısı sallanıyor. Kesin Kerim oraya girdi. Koş Zehra, koş. Tamam, geliyorum Ayşe. Burası çok karanlık Ayşe. Evet, elini ver. Ayşe. Ayşe. Efendim Zehra. Neden iki elimi de tutuyorsun? Yo, ben bir elini tutuyorum. O zaman bu... Kim? Kitap düşer.
Aman Allah'ım. Helal.
Aman Allah'ım, biz neredeyiz öyle?
<gasps> Nasrettin Hoca!
Oo.
Nasrettin Hoca mı? Nasrettin Hoca mı? Kerim! Kerim? Ayşe? Zehra? Nasrettin Hoca? Küheylan?
Aa!
Çocuklar neredesiniz? Piş. Sakın girilmez yazılı odaya mı girdiler? Sallanıyor. Hemen girmem gerekiyor. Piş. <gasps> Nasrettin Hoca?
Evladım, neden buradasınız? Siz kimsiniz böyle?
Nasrettin Hoca gelmiş. Kitap! Kitap düşmüş. Zehra'nın babası. Adını unuttum. Kerim. Tolga. Efe'nin arkadaşı. Zehra. <laughs> Nasrettin Hoca. Hiç yapamadım. Ve Küheylan. Ve Ayşe. Görüşürüz. Görüşmek üzere MAFC ailesi. Bye bye. Evet arkadaşlar, kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Elimdeki imkanlarla sadece bu kadar oldu. Söylediğim gibi sizlere 3 tane TRT Çocuk çizgi film karakteri yapmaya çalıştım ve Nasrettin Hoca sonuncu bölümdeki Nasrettin Hoca Küheylan cidden hiç yapamadım. Elimdeki imkanlarla dediğim gibi bu kadar yapmaya çalıştım. Yani yapmaya çalıştım fakat bu kadar oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Minika Çocuk olsun, Minika Go olsun, Cartoon Kids olsun, Disney Channel olsun, böyle istediğiniz mesela TRT1 Fox da yapabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri yorumlara yazın ya da Garfield yazabilirsiniz direkt. Ben oradan mesela Cartoon Kids karakterleri, mesela bana Garfield demişler. Burada Garfield Cartoon Kids'te mi Minka Go'da mı bilmiyorum. Ben öyle şeyleri çok bilmem. Karıştırdıysam cidden özür dilerim. Hatta Efe ile Tolga'nın arasında bir bağ oluştu. Bir de İbi ve Tosi de Hop Bibi Pumba ile karıştırdım sanırım. Elimdeki imkanlarla benzetebildiğim sadece bu kadar oldu. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere MAFC ailesi. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Çıldırdım. Bay bay.